Bugün Adana'da 100 lira ile bir gün geçiriyoruz. Nasıl mı? Hadi gidelim. Şu gördüğünüz 100 lira ile bugün Adana'da bir gün geçirmeye çalışacağız. Şu anda tam olarak Adana'nın merkezindeyiz herhalde. Hava çok sıcak ya. Suya atlamamak için kendimi zor tutuyorum. Bu yırtık pantolonla biraz Adana'da gezmek. <laughs>
Bu gibi.
Adana. Sence 100 lirayla bir gün geçirecek miyiz?
Geçirirsin, burası Adana baba. Kadın.
Yemek istiyorum. 2. Tatlı istiyorum. 3. Serinletecek bir içecek falan olabilir herhangi bir içecek.
Ben de bir tane Dodge Charger istiyorum.
Çok kötü durumdayız çünkü 2 gündür yoldayız ve duş falan almadık. Biraz yıkanmaya ihtiyacı vardı. O kadar sıcak ki yemin ediyorum hem araba yıka hem beni yıka.
Allah'ım su dök bize. Allah'ım lan yanıyor Adana, yanıyor lan.
Canım öyle bir karpuz çekti ki Arif. Anlatamam sana.
Sıcaktan AVM'ye girdik. Arif'e baksana. Her zamanki gibi uyuyakaldı.
Tatlı ne kadar abi bici bici dediğin?
50 lira abi.
Bunu çok görüyordum abi ya.
Yalçın Metal.
Abi bunun adı niye bici bici?
Kim koymuş, niye koymuş?
Bici bici.
Hangi yerine koymuş?
من وين انت؟
Ha, nereden sen adın?
ها انا انت.
Şu meseleyi.
شكرا صباح الخير صباح النور.
Elhamdülillah.
Sabah keyif.
كيف حالك؟
Çerrey başı.
Ez baş ma تشاوي.
Arkadaşlar razı
Eyvallah, sen selam. Artık kurmayız zane.
Evet, kumancı
Ne zanı?
Çatpat zanım.
Çatpat. Övcü başı bu.
Ben karpuz sanıyordum o.
Bıcı bıcı yaparım. Dalinle mis gibi kokar.
50 liranı buna verdim. Ne düşünüyorsun?
Adana'ya özgü bir şey olduğu için mecburen denememiz lazım.
İşte bak, motorun varsa burada kralsın.
50 lira gittik, bici biciye verdik. Sence güzel miydi?
Gerçek gibiydi, beğenmedim. Yani abi buzun içine gül suyu katıp onun üstüne muz.
Çok kötüydü ya.
Yani bu şey gibi demiştim.
Misafirlikte gül suyunu döküyorlar ya eline. Allah'ım ben onu... Bir tane daha da limonlu kar dondurması yiyelim.
Normal dondurma farklı bir şey mi bu?
Bu kar dondurma canım.
Abi sen bana bir tane...
Bu Kozan Atay'ın meşhur kar dondurması.
Sen bana bir tane... Arif sen yeme.
Sen Sağlık Bakanı mısın?
İki tane mi? İkili mi veriyorum?
Ha, suyu eline akmasın diye katıyor.
Eyvallah.
Eridi zaman suyu eline akacak, şiralı olacak elin. Şiralı olmasın diye katıyor.
Dankeschön abi.
Abi ne kadar?
30 lira.
Şöyle el. Eyvallah. Abi görüşürüz.
Dayı. Bu tat sana bir yerden tanıdık geliyor mu?
Bu şey değil mi kanka?
Çocuklukta hep böyle kantinden, okuldayken kantinden alırdınız böyle limonlu bir tane dondurma. 25 kuruşa satılıyordu. Hiç çağrıştırmıyor mu? 25 kuruşa satılan dondurma var. Aynısı.
Atma onu da atma. Oo, dişim donuyor şu anda, ağzım dondu.
Ya neden yediğimiz her şeyin tadı çok kötü ya? Dur bırak lan.
50 liraya karnımı doyurmam lazım. Çok kötü başladık güne. Yarım ekmek tantuni 35 lira. İsmail. Ne kadar zamandır buradasın abi? Ey maşallah.
Abla acı soğan var mı?
İsmail abi kolay gelsin.
Sağ ol Cemal abi.
Ki hayatında ilk defa tantuni yiyorsun, ne diyorsun?
Yok, tantuni yedim. Hep dükkanda yedim. Hiç seyyar yemedim.
İlk defa, tamam, ilk defa seyyarınkine giriyor. O benim abim. Eyvallah.
Açık ayranın var mı abi? Oo süper. Ayran çok güzel.
İki tane ekmek al abi. 30 lira da borç.
Yemin ederim çok.
Bunu 35'i 10 aldım. Buraya kadar. <laughs> Tamam haydi ayran benden.
O senden olsun ya. Tantuni'den çıktık. 35 lira. 5 lira. Etti sana.
55.
40 lira param gitti.
Bu kadar çok yedim ki senin tantunini de ben yedim. İyi şeyim o ağzına.